İF İstanbul'da gösterilecek olan Yuva filmi mutlu ve kutsal aile tablosunu sorguluyor. Şimdi aile içi cinsel taciz ve tecavüzü konu alan Yuva filmini stüdyo konuğumuz belgesel filmin senaristi ve yönetmeni Ebubekir Çetinkaya ile konuşacağız. Hoş geldin Ebubekir.
Teşekkürler, hoş buldum.
Öncelikle sormak istiyorum hemen. Bu konu aile içi cinsel istismar Türkiye'deki en önemli, en büyük tabulardan birisi. Eminim çok zor olmuştur bununla ilgili bir belgesel çekmek. Peki nasıl başladı bu belgesel filmin hikayesi?
Aslında önce şunu belirteyim, senaristi diye tanıttım beni. Keşke bu bir senaryo olsaydı ve benim kurguladığım bir şey olsaydı. Öyle bir durum değil bu. Filmimiz tümüyle gerçek öykülerden oluşuyor. 2007 yılında çıkan bir haberden yola çıkarak filmi yapma durumuna vardık biz.
Evet.
2007 yılında çıkan haber şuydu. Trafik kazasında kanserden, meme kanserinden ölen kadın sayısının aile içi cinsel taciz ve tecavüze uğrayan kadın sayısından daha az olduğunu, yani aile içerisinde taciz ve tecavüze uğrayan kadın ve çocuk sayısı bu belirttiğimiz her gün karşılaştığımız vakalardan daha fazlaydı.
Daha fazla oluyor.
Bu bizi çok şaşırtan bir durumdu, hayretler içerisinde kalmıştık. Bunun için ne yapabiliriz diye düşündük. İlk aklımıza gelen film değildi tabii ki. Bir belgesel yapalım, bundan güzel bir belgesel çıkar fikri oluşmadı. Hayretler içerisinde kala kaldık, ne yapacağımızı bilemedik. Uzun süre buna tanık olmamamız gerekiyor diye düşündük.
Hı hı.
Zaten biraz daha araştırmaya başlayınca aile içi cinsel taciz ve tecavüzün gerçekten de söylenen trafik kazasında ölen insanlardan daha fazla sayıda olduğunu gördük ve film yapmaya karar verdik.
Daha fazla olmasına rağmen de daha büyük bir tabu ve konuşulması da çok güç. Peki filmin metinlerinde daha çok cinsel istismar diye kullanıyorsunuz. Ensest demiyor olmanın başka bir sebebi var mı?
Şimdi şöyle bir şey, aile kavramını biz genelde kullanmıyoruz toplum olarak.
Hı hı.
Çünkü aile bizim için en kutsal mekan, en güvenilir birim, dört duvar arasında ve genelde mahrem alanımız olarak tarif ediliyor.
Hı hı.
Aslında aile mahrem bir yer değil. Biz onu mahrem gösterdikçe orada yaşananları görmüyoruz. Ailenin mutluluğunu normalde çok aleni bir şekilde yaşıyoruz biz. İşte düğünlerini, keyfini, bayramını gayet paylaşıyoruz. Mahrem bir alan olmuyor o bizim için. Ama bir şiddet varsa aile içerisinde oraya giremiyoruz ve hemen burası mahrem alan deyip ahlaki bir duvar örülüyor bizim için.
Hı hı.
Önce o aileyi biz kullanmak istedik. O aile aslında sizin sürekli göstermeye çalıştığınız mutlu aile değil. Hani o değerde bir yer değil.
Evet.
Bu kavramı bir sorgulamak gerekiyor.
Aile içi taciz ve tecavüzdür bizim kullandığımız kavram. Ensest aileyi, tacizi ve tecavüzü geride bırakan ve bunu unutturan, görmemizi istemeyen bir kavram bana göre.
Dolayısıyla aile içi cinsel istismar diyorsun ve bunun altını çizmek gerektiğini dile getiriyorsun.
Evet. Kesinlikle.
Sen bu film için aile içinde cinsel tacize ve tecavüze uğrayan 5 kişinin hikayesini dinledin.
Evet.
Hem zor olmadı mı? Aslında bunu çok merak ediyoruz. Hem de onlara nasıl ulaştın? Kendilerini sana anlatırken onlar da başka zorluklar yaşadılar muhtemelen, öyle değil mi?
Süreç tabii ki zor. İnsanların travmalarına tanık oluyorsunuz. Daha doğrusu insanların yıllarca sakladığı bir travmayı görmeye çalışıyorsunuz. Ve çoğu kişi ilk kez bize açıldı. Senin de belirttiğin gibi aile zaten bir tabu. Aile içi taciz ve tecavüz bir tabu. Bu tabuları aşıp kişilere ulaşmak tabii ki zor oldu bizim için.
Onları ikna etmeye çalıştın mı?
Şimdi kişilere ulaşmak zaten belli bir süreci gerektirdi. Onlarla irtibata geçtikten sonra, bizimle öykülerini paylaştıktan sonra hani onları ikna gibi bir sürecim olmadı. Sadece böyle bir çalışmamız olduğunu söyledim. Çünkü bu gerçekten ciddi bir durum ve onları ikna etmek gerekmiyor bunun için.
Hı hı.
Öyle bir sürece girmedim, ikna etmedim. Sadece kendi rızasıyla ve buna ihtiyaç duyan, böyle bir çalışmada kendisini iyi hissedebilecek kişileri seçerek projeye dahil ettik biz.
Maddi olarak da böyle bir projeye destek veren bulmak zor herhalde, değil mi?
Kesinlikle zor. Aslında yapacağımız işin niteliğini çok etkiliyor alacağımız destek ve bu anlamda bizim imdadımıza Hollanda Konsolosluğu yetişti.
Hı hı. Hı hı.
Hollanda Büyükelçiliği. İnsan Hakları Fonu tarafından destek aldık biz. Bu bizi çok rahatlatan bir durumdu. Hem işin niteliğini belirleyen bir destekti bu.
Hı hı.
Sonuca vardık şu anda, filmimizi tamamladık. Önemli bir...
Destek için başka yerlere gittin de kabul edilmediği oldu mu, yoksa Hollanda Büyükelçiliği'ne mi gittin direkt ve orası mı direkt kabul etti?
Şimdi hiçbir kurum veya kişi aile içi taciz ve tecavüz kavramı yanında isminin olmasını istemedi.
Hı hı. Hı hı.
Çok zor bir konuyu işliyorsunuz, çok önemli, çok üzücü, kesinlikle çok etkilenirim vesaire diyenler oldu ama hiçbir şekilde ismini birlikte kullanmak istemediklerinden dolayı evet destek bulamadık birçok yerden. Konsolosluk sonradan aklımıza gelen bir yerde.
Evet. Yaklaşık 2 yıllık bir araştırma sürecin var ve sonrasında bu konuyla ilgili bir sürü araştırma yaptın, bir sürü eminim alan araştırması yaptın ve 5 kişi, daha fazla insanla görüştün ama 5 kişiyi seçtin belgesel için. Sen aile içi cinsel istismarın Türkiye'deki durumuyla ilgili ne düşünüyorsun?
Yani bu kadar araştırma yapmış olman aslında başka bir istatistik bilgiyi de bilgi olarak sende tutuyor ama o istatistiğin dışında başka bir öykü var ve muhtemelen belgesele de bunu taşıdın. Bize birazcık o insanların hissiyatını da anlatır mısın?
Şimdi filmde ulaştığımız bilgiler direkt bizi istatistiki bir bilgiye götürmüyor tabii ki.
Hı hı.
Biz sinema çalışması yaptık neticede ama tek başına bir sinema veya film çalışması değildi bu. Başka alanlardan da faydalandık.
Hı hı.
Aslında bir gösterge bir noktada da insanların öykülerini dinliyorsunuz ve bunlar gerçek, yüzleşmek istemediğimiz kişiler ve onların öyküsünü görüyoruz ve tabii ki gösterge bu.
Peki dediğim gibi yani bir sürü hikaye dinledin. Bu hikayelerden en çarpıcı olan neydi? Bize örnek versen biraz.
Aslında benzer travmalar yaşıyorlar. Onları gördük.
Hı hı.
Hepsinin öyküsünde aynı öğeler var, aynı hisleri yaşıyorlar ve onları dinlerken aynı hissi sen de yaşıyorsun.
Hı hı.
Tabii ki beni en çok etkileyen şu anda hala çocuk olan ve hala bu durumun eşiğinde olan bir karakterimiz var. O beni çok etkiledi. Çünkü süreci hala geride bırakmadı. Çocuklar daha hassas ve korumaya daha muhtaç olduğu için şu anda en çok ondan etkilendim diyebilirim. Ama hepsi de tabii ki üzücü ve etkileyici.
Verdiğim bir röportajda kadınlara susmayı iyi öğretiyorlar demişsin. Bunu anlatır mısın bize? Nasıl öğretiyorlar?
Aslında bunu karakterim söyledi. Filmde öyküsünü paylaşan bir kadın karakterim söyledi.
Hı hı.
Bu çok da hepimizin bildiği bir durum. Kadınlara susmayı iyi öğretiyorlar gerçekten de. Aslında saklamak hepimize öğretilen bir durum. Çünkü meşru aile çatısı altında kol kırılır yerin içerisinde kalır durumunu yaşayabilmen için saklaman gerekiyor. Birçok şeyini saklaman gerekiyor. Yaşadığın travmaları saklaman gerekiyor. Gördüğün şiddeti saklaman gerekiyor. Kimliğini saklaman gerekiyor. Bir sürü şeyini saklaman gerekiyor ki adapte olabilesin bu topluma ve ayakta kalabilesin. Tabii ki kadın bunu en çok uygulamak zorunda olan kişi oluyor.
Senin peki filmle ilgili beklentilerin neler Ebubekir?
Şimdi şöyle bir şey, film benim için bir kariyer çalışması değildi gerçekten de.
Hı hı.
Hani belli bir noktadan sonra sanatsal ve estetik kaygı benim için çok geride kaldı. Filmden beklentim aslında bu tür belgesellerin tabii ki izleyicisi vizyondaki filmler kadar olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve insanlarımız ağlamayı çok seviyor. Bunu iyi biliyorum. Hani bu tür aile içi cinsel taciz ve tecavüz kavramı duyan her kişi muhtemelen içerisinde acı olduğunu düşünüyor.
Hı hı.
Öyle bir durum yok. Acınabilecek bir durum da yok aslında.
Evet.
Çünkü filmde konuşan kişilerin en son ihtiyaç duyabileceği ya da ihtiyaçları olmayan tek şey şu anda acınmak. O yüzden öyle bir durum yok. Ben bu filmi kaldıramam, kesinlikle izleyemem Deyip hani filmden kaçmak çok da bizim için iyi olmayacak. Filmi gerçekten de izlemeleri gerekiyor, yüzleşmek gerekiyor.
Evet, tam onu söyleyecektim. Yani bununla yüzleşmek icap ediyor muhtemelen ve bu sadece bizim yapacağımız değil, herkesin toplumda artık konuşulabilir ve tartışılabilir bir şey olması gerekiyor sanırım. Son olarak film ne zaman, nerede gösterilecek hatırlatma yapalım buradan da izlemek isteyenlerine.
İF İstanbul'da gösteriliyor. İlk gösterimimiz orada yapılıyor. 25 Şubat'ta İstanbul'da ilk gösterim. Kargart Kadıköy salonunda. Ardından filmimiz Ankara'ya gidiyor. 1 Mart tarihinde. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde gösteriliyor. Ardından İzmir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim.
Hem böyle bir belgeseli konu edindiğin için, çalıştığın için hem de Mor Bülten'e konuk olduğun için Ebubekir. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.